Bunu sağ olsun Emirhan diye bir arkadaşım var gruptan tanıştığım. O arkadaştan aldım. Çok da memnunum. Sağ olsun güzel kuş verdi. Kuş uçmamış kuş. O yüzden sürekli taklada ama e, nefes verdiği takdirde her türlü oynayacağı garanti zaten kuşun. Allah nasip ederse yavrusunu yarışlara hazırlayacağım eğer yetiştirebilirsem bu sene. Bunu hazırlamak bayağı bir zaman alır. Yürü be oğlum. Aslanım benim. Yani şu an bir tane yavrum var ayna kuyruk. Ee, iki gündür uçuyorum. Bugün biraz hava rüzgarlı olduğu için onu kaldırmadım. Ona da yavaş yavaş nefes veriyorum. Şimdi üç tane daha geliyor geriden. Nasipse hepsi birlikte uçacak. Bakalım işlerinden hangisi kendini gösterecek. Allah razı olsun kardeşim. En güzelleri kalbi temiz güzel arkadaşlara gelsin.
İnşallah kardeşim hayırlısı. Ee, şöyle söyleyeyim ya, kusura bakma. Benim hani böyle kuşlarımı yayınlama şey amacı yok. Sen rica ettiğin için sıkıntı yok. Ben e, sağ olsun. Kendi zevkimi yaşıyorum. Hani kuşlar şöyledir böyledir diye de kimseye yani pek tanıtma amacım yok. İstediğin gibi yayınlayabilirsin. Benden yana sıkıntı yok. Ya sonuçta ben hemen hemen her gün ya da iki günde bir yayın yapıyorum. Amaç sohbet, muhabbet olsun yani. Ben kuşları methetmek amaçlı asla ve asla kesinlikle şu kuş şöyledir demem. Kendi içimde beğendiğim, hoşuma giden kuşlarım var içlerinde. O ayrı mesele. İstediğin gibi yayınlayabilirsin. Tabii ki kardeşim, her zaman beklerim. Benim e, dostlarım her zaman kapım açık. Gelsin buyursun, bir bardak çayımız her zaman vardır. Beklerim yani, hiçbir sıkıntı yoktur. Niye boş çektin eşşoğlu eşek?
Abi ne sorduğunu göremedim. Kusura bakma da hani burada senin yazdığın bir soru cevap yok yani. Soru yok. Yani bakıyorum mesajlara da yani senin bir sorun yok, göremiyorum. Yani bakıyorum. Tuna Ustam yani e, ne sorduğun çıkmıyor burada. Sadece hani sorunun cevabını alamadım yazısı var ama ne sordun onu merak ediyorum. Bu mesajlarda görünmüyor. Bu da gelen beyaz. Yani bakıyorum bakıyorum mesajlarda göremiyorum. Hani yanlış anlaşılmasın. Sorulara cevap verilmiyor falan diye ama göremiyorum senin yazdığın mesajı. Ha, yok, mesajların gözükmüyor. Şöyle söyleyeyim abi, e, kuşlar çiftleşmeye başladıktan sonra zaten on güne falan hemen hemen hani yuvaya kovuyorsa erkek dişiyi on güne on beş güne bir yumurtlamaya başlar. Zaten yumurtanın oluşumu biraz zaman alıyor. E, hava sıcaksa yirmi gün, on sekiz günde, yirmi en geç yirmi bir günde yavrular çıkmaya başlıyor zaten. E, bu sene benim bütün yavrularım ikisi de aynı günde çıktı. Yani, e, çiftleştikten sonra zaten ilk çiftleşmede hemen yumurta oluşmuyor. Bir on gün on beş günü bulabilir. Eğer kuşların kızışmadıysa kenevir verebilirsin mesela. Kenevirden kuşlar kızışıyor.
Tamam, bir haftada çiftleşiyorsa zaten bir on on beş günü buluyor çünkü yani yerlerini yapmaları gerekiyor. Yerlerine ısınması gerekiyor ki dişi kuşun ona göre yumurtlaması lazım. Mesela ben bir çift kuşum vardı şu an uçan erkeğin. Yumurtaların altından çektim. on gün sonra, on gün, on iki gün sonra tekrar yumurtladı. Yani kuşun e, kızgınlığına bağlı bir şey aslında biraz da. Yani mesela ben kış gününde kümesim sıcaktı, yavru aldım. Hala da Allah'a şükürler olsun yavrular var. Yumurtası olan kuş da var. Yavrusu hemen hemen kuşlar hep şeyde. Yumurtada. Bir de dişiyi kaldıralım bakalım birbirine yakışıyor mu erkekle. Yavaş kızım, yavaş yavaş. Bu da uçmaya hazır olacak yavrulardan biri maşallah. Bu da diğer yavrular. Ee, Nur abim e, şu an söz vermeyeyim abi. Daha yavrular zaten şöyle söyleyeyim. Bir tane yeme düştü. Uçan yavrum var. iki tane de yeme düşecek var. Allah nasip ederse e, şu yeni yavrular bir büyüsün. Birkaç arkadaşa sözüm var. Eğer yavrum olursa sözüm söz. Ben e, nektar böyle ücretli satan bir kişi değilim. Ben genellikle hediye vermeyi seviyorum. Hani yavrunun oluşumuna bağlı. Şu an üç yavrum var. Yani yaz kış yavrusu onlarda.
Yani şimdi onları vereyim desem yalan olur. Allah nasip ederse, yavru bol olursa sözüm söz. Bir çift yavru hediye ederim. Yavaş yavaş büyümeye başladılar. Bunları bir uçuralım. Yani önce bir kendi zevkimi yaşayayım. Ha, onları hediye ettim bir arkadaşıma, baskaları. Ee, çok ısrar etti, geldi. Abi ben e, az çok sözümü tutan bir insanım. Eğer yavru olursa sözüm söz. Allah nasip eder ölmezse yavrular. Yani bir tane iki tane vermek nedir ki yani, sonuçta kuşlar yumurtluyor. Size şu hedefte durmayı bir türlü öğretemedim. Saate bakalım da işe geç kalmayalım. Saat birde işbaşı. Mecburen bir saat boyunca kuşlar dışarıda kalabiliyor. Bir de akşam altıdan sonra dışarıdalar. Günde iki kere dışarı salıyorum hayvanları. Hadi bakalım. Yeter bugünlük. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç.
İşe gideceğim için yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Yorumlar için. Herkesten Allah razı olsun. Görüşmek üzere.